Bu süreçte
Burada edebilir miyim? Bak mesela Faik Ataksan'ı çok iyi tanır.
Nurettin Hocam bir izin verirsen
Ben destekliyorum. Her türlü hemşini, Çamlıhemşin, hemşin ben ayırmıyorum. Ta tamam mı? Yayladan aşağı ben esasında trolü çobanıyım. 6 yıl çobanlık yaptım oralar. Orada taşların hepsini tanırım ben. Ve o konularda incelemelerim var. Jeolojisinden psikolojisine kadar, tamam, hayvancılığından çekirgesine kadar, tamam mı? Balıklarından bilmem nesine kadar araştırmalar var elimde. Bazılarını da asıyorum. Benim bir sayfam var orada. Hepsini altı orada tamam getiriyorum yani. Ta eski eserlerden yeni araştırmalardan onu getiriyorum falan. Ama bir dernekleşme yok. Daha doğrusu açık bilgi var. Ben her türlü şeyi bak tamam mı? Okan Ataksan'ın tamamını çok destekledim, destekliyorum. Bütün Çamlıhemşin'i, hemşini destekliyorum. Yeter ki çevremiz için bir şey yapılsın. Ama tek bir şey söylemek istiyorum. Tekrar ediyorum kendimi tekrar. Beyler, lütfen ben tamam 51, 52 senedir Almanya'da yaşıyorum. Burada üniversiteyi bitirdim. 2 tane üniversite bitirdim. Fakülte her neyse. Bir işe de yaramadı bir tanesi neyse. Ama şöyle bir şey var. Ayırın. Lütfen. Her şeyi tamam mı ayırın. İnşaatı, ormanı, çamı, atı, çöpü, ustası, köprüsü ayırın. Lütfen ayırın ve onları tamam beyefendi gelin şu şu şunu yapın bize, yapabiliyor musunuz? Ben derim ki ben bunu yapabiliyorum. Ama şu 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 şeylere ihtiyacım var. Lütfen öyle yok işte bilmem ne oradan tamam bunu atıklar böyle atsak tamam aynı adam. Ondan sonra yok bu ağaçları keselim aynı ya, olmaz. Hayır, kabul etmiyorum bunu. Avrupa'da yok böyle. Bize bana tamam gelip bir adam tamam ben inşaat şantiye şefi geliyor adam. Ben ne yaparsın sen? Ben her şeyi yaparım. Sen o zaman hiçbir şey yapmazsın git. Burada böyledir beyefendi. Adam sana diyecek ki ben duvar yapıyorum. Gel oğlum başla bakayım, tamam mı? Ha, öyle oldu. Ama geldi duvar yapıyorum. <laughs> Hadi bakalım. Bir duvarcı bu tarafa, o da hadi kaldır duvarın köşesini, kaldıramıyor. Oğlum diyor, ya dedi, beni ortaya verseydiniz ben de duvarcı olurdum. Ama olmaz o iş. Ne? Öyle ortada taş doldu. Bunu çırak yap. Şöyle bir şey. Dallara ayıracaksınız beyler, tamam mı? Su işinden anlayan, inşaattan anlayan.
Nurettin Bey, Nurettin Bey, Nurettin Bey, insan kaynağımız biraz az.
Bir de
İnsan kaynağımız biraz maalesef az.
<laughs> o adamdan hiçbir şey bekleme.
Bir espriyle de
<laughs> O adamdan hiçbir şey bekleme.
Nurettin abi Nurettin abi
Ne olur biliyor musun? Rastgele usta olmuşsun. <laughs> Rastgele. <laughs> No, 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 no.
Ya mikrofonları konuşmayanlar mikrofonlarını kapatırsa bir espriyle de Nurettin abi, bir espriyle de ben gireceğim şimdi olaya.
Yok. Yok.
Bizde bir işin olur şimdi, bir ustalık işi olabilir ya da başka bir şey olabilir. Gidersin adamına, değil mi? Gider anlatırsın derdini. O Hüseyin abi düşündüğüm şeye bak. Bakarık halleder. Bize biraz işler böyle Nurettin abi.
<laughs> Ya, ya.
Bakarık halleder. Şeyden devam edebilir miyim? Yani çok böyle eleştirmeye falan gerek yok. Yavaş yavaş olacak. Böyle her şeyde böyle çok taciz olup böyle hani şey yapıp böyle heyecanla heyecanla falan yapmaya gerek yok.
Doğru.
Bugün mesela faydalı olan şeyleri almak lazım. Bazen ben de boş konuşmuşumdur. Boş şeyler de konuşabiliriz ama temel bir takım şey vardı. Bir takım öneriler çıktı. Hepimiz bir şeyler söyledik. Aynı zamanda bir şeyin tespiti anlamında da farklı düşüncelerin olması çok önemli. Ben faydalanırım bunlardan. Hani yol haritası anlamında katılıyorum İdris Hocama. Bir harita olması lazım ve bence projelerle gitmek lazım. Tanınırlığın en temel şeylerinden biri de odur. Yani işte bir projen olur elinde, onu uygulamaya sokarsın gider bölgede. Yani bölgede yaparsın bunu. Bak biz bunu yaptık dersin. Fırtına grubu bunu yaptı, becerdi dersin. O zaman tanınırlığın da artar. Yavaş yavaş büyür. Büyümezse de şey olur.
Abicim, abicim, <laughs>
Bir de bir şey söyleyeceğim. Bir de şöyle ya daha önce tabii tabii. Daha önce de konuştuğumuz gibi bazen şey olabilir. Yanlış anlaşmalar olabilir. Ben her zaman şeyden yanayımdır. Yüz yüze iletişimin yerine hiçbir şey tutmaz. Bu bile tutmaz. Hani bu Zoom bile tutmaz. Belli mekanlarda, belli periyotlarda insanların bir araya gelmesi lazım. Mesela ben platformda şeyi de fark ettim. Tanımadığım çok kıymetli insan. Nurettin abi mesela hiç bilmiyordum. Nurettin abi gibi uzman olan, yani Ahmet Suha hocam, kendi alanlarında uzman olan insanlar var. Bizim Hemşin'de de, Çamlıhemşin'de bu tip insanlar çok. Siyasetçi de var. Her türlü meslek grubunda böyle çok faydalı da oluyor. Ben mesela bir sürü insana öğrenmiş oldum yani. Haberim yoktu yani. Ben sonuçta şehirde hayatını kazanan biriyim yani. Arada bir memlekete gidiyordum. Orada tanıdıklarımı tanıdım. Her neyse çok mutsuz olmayalım şey anlamında, gayet iyi gidiyor. Yani çok da birbirimizi ezmeyelim ya.
Bu arada yok, yok. Bir şey de söyleyebilir miyim? Yasın yeğen ayrıldı galiba, duyuyorum bilmiyorum. Bu bizim Ömer İleri, benim köylüm, komşum oluyor. Onu acaba hakikaten bir yoklamak gerekir mi? Diyeyim.
Yani ben onu diyorum. Yasın Bey, Ömer Bey'le bir şey kurabilir misin? Ömer İleri'yle bu konuda bir iletişim kurabilir miydi?
Tabii tabii Bünyamin benim çok yakın arkadaşımdır, kuzeni.
Şimdi çamını onu, tamam mı? Onu kim koymuşsa oraya, çamını bilmem ne. Hemşin. Hemşin adına tamam bir şey bize yardım edebilir mi?
Yani onu konuşmadan bir şey söyleyemeyiz. Yardım edebilir mi, edemez mi konusunda bir şey söylemem mümkün değil. Çünkü yapacak olan ben değilim. Sadece görüşme şansım olabilir benim.
Güzel ama onunla görüşürken de bir konu götürmek lazım oraya.
Çünkü siyaset, Türkiye'deki siyaset çok farklıdır.
Tamam mı? Bir yere gidiyorsam yani böyle tamam bu akşam konuşulduğu gibi hiçbir şey olmaz. Şu konuda adama bir şey söylemeye gerekiyor. Yani tamam. Onun için diyorum ki hemşinli mi, Rus mu, ne olursan ol, tamam mı? Almanya'da, Avrupa'da ne biliyor musun? Her şey tamamı dalına göre ayrıdır. Tamam, anlatabiliyor muyum? Lütfen, lütfen tamam mı? Sizin spesifik, daha doğrusu özel konularınızı tamam mı? Ayırın ve ondan sonra bir de birlik gayet tabii politikada yaparız. Birlikte görüşürüz böyle. O başka da ama. Yani ben şimdi mimarım da yani ondan sonra başka bir şey düşünmüyorum diye bir şey de, dava değil. Ben tarihle de ilgileniyorum. Ben tam ta Elevit'ten bilmem nereye kadar Kodaçor'a kadar okudum yani. Tamam mı? Ermenilerden de okudum, Ruslardan da, Türkçe'de okudum. Hepsini okudum yani, biliyorum. Sizin sülalenizin hepsini biliyorum yani. Lüzum yok, tamam mı? Özgen mözgen eski ismi neyse ben bulurum yani. Da, o da. Ama şimdi şöyle bir şey. Bizim tamamı hakikaten kaliteli olarak tamamı davranmamız. Bizim dedelerimiz, babalarımız, tamam mı? O dedelerimiz çok acayip insanlar, kaliteli insanlar. Ama hakikaten adam balcıymış, tamam mı? Hakikaten bal yapıyormuş o adam. O usta keresteciymiş, tamam mı? Yapıyor mu? Duvar ustası, o da duvar yapıyormuş, tamam mı? Öyle ben duvarı da balı da yaparım dersen bir boka benzemez bu. Ben hemşince söyleyeyim. Pastacılık zor iştir ha, demirci. Ben bilirim sizin o pasta işlerini. Pastacılık çok zor iştir. Öyle yemesi falan. Hakikaten tam mimarlıktan zordur pastacılık. Ben söyleyeyim. Biraz yani biliyorum bu işleri. Onun için ben her şeyi bile yok abi. Olmaz. <laughs>
Buradayım, buradayım, buradayım. Valla toplantı boyunca tabii dinledim ben de dikkatle. Çok güzel şeyler konuşuldu. Ortaya çıkan net bir tablomuz, sonucumuz var. Hızır abinin söylediği, onu hayata geçirmemiz lazım.
Yani gerisi hepimizin bildiği konular, yani konuştuğumuz, kendi kendimizi bilgilendirdik. Hani dileğim şu, canlı yayın yapıldı YouTube'da. Hani birileri merak eder, açar dinler de bilgi birikimimizden hani belki söylenen sözlerden bir şeyler çıkartır filan. Keşke böyle bir ilgi olsa da insanlar biraz daha bilgi sahibi olsa. Tek temennim bu. Ben şeyi merak ettim. Yasin Bey bir konuyu anlatacaktı. Bildiği bir konu, araya bir şeyler girdi. Yaylalardaki tahsis konusuyla ilgili bir şey diyecektiniz siz de. Ben onu bilgi anlamında bir duymak istiyorum.
Yaylalardaki tahsis konusu şöyle. Şimdi her parselin kullanımı belirli bölgelere verilmiştir. Bu şeyde büyük çoğunluğu kadastronun elinde vardır. Yani yayla olarak verilmiştir. Yani başka bir köyden oraya giden biz eski tabirle yat diye şey yapardık, değerlendirir.
Evet, yat derler. Zoopollar vardı.
Evet, Evet, Zopalılar vardır, Çoçolular vardır bizim yaylada.
Zoopollar vardı. İki ev. Sanabalı vardı. Bir aile sanabalı vardı.
Onlar evet, yani tahsis konusu
Ha. Ben iyi bilirim. 6 sene çobanlık yaptım orada. Taşlarını bile tanırım. <laughs>
tahsis konusu köylere meraların tahsisidir. Yerleşik hayatta yaptığımız binaların kesinlikle tahsisi yoktur. Yani bu net, kanunda net tabii.
Bir soru sorabilir miyim? Yasin bizim tamam o vida doğru giderken o ilk düz var ya sol tarafta kocaman bir tane bir şeyimiz vardı. Oraya ben ev yapmak istiyordum. Şimdi yani orası devletin mi benim mi? Bizim ev yıkıldı şeyde. Caminin altındaydı.
Senin Nurettin amca, sen yıkılan evin bulunduğu yerdeki ocaklığına ev yapabilirsin. Ama başka bir yere eğer bizim geçmişteki muhtarların verdiği izin gibi, çünkü sizin Rumlollar tamamen yolun altındaki çorak bölgeye ev yaptınız. İşte biz hep evlerimizi şeylere, kendi ocaklıklarımıza yaptık.
Ha ben uzaklık duruyor.
Ama sizler
Bir de benim o yukarıda çayırlık var yukarıda.
Rumlollar
Çayırlık, o büyük taşa gitmeden bir çayırlık var.
yok, Çayırlığa da yapamazsın Nurettin amca, ocaklığına.
Ha, orada ocağı yaparız. Ben yok. Bizimkisi yukarıda. Çorağa inmiyoruz aşağıya. O yukarıda.
Çorağı zaten kapattınız tamamen, ev yapıldı oralara.
Yok canım, o nasıl ev yap? Orada nasıl yaşıyorlarsa o nemde ya, çorağın içinde.
Yaptılar amca.
<laughs> Yani o da bir işin işi. <laughs> İyi, bokunu oralar tamam mı? Eller bok yuvasıydı. Evet, kafanoz orası.
Evet, önceden öyleydi. <laughs> Önceden öyleydi, evet.
<laughs> <laughs> Oraya bak, oraya tamam düştün boğulurdu yani. <laughs> Tamam mı? Vallahi bir defa ben
Evet öyleydi. Çocukluğumuz bizim de oralarda geçti.
yani, ben ama 60'lı yıllarda geçti benim. 58, 60, 64. Ondan sonra gittim İzmir'e gittim. Orada okudum orta liseyi. Orada oraları tamam çobanlık yaptım 6 sene.
Biz de yaylacılık yaptık. Biz de çobanlık yaptık Nurettin amca.
Ya tabii tabii.
Yani yetiştik o dönemlere.
Ya okey. Ve Tepanlarla ya Tepanlarla orada Tepanlı onun modu. Bir iki tane Zoopolu vardı, evet doğru. Zoopolu onlar yaptı. Yap derler.
Çoço'dan da vardı.
Çoço'dan vardı. Çoço'dan bir tane vardı herhalde.
Evet.
Siz başka yayladan sizin araziye giren sığırları hapseder miydiniz?
Kamiloğulları vardı.
Yok değil. Hayır bizden
Çok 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 kavgalar çıkardı.
Yok, yapmaz mısınız? Vallahi bizim salda alıyorlardı hayvanları.
Otlaklar yetmediği için
Pokutlu'nun hayvanlarını salda bağlıyorlardı. Bir gün vermiyorlardı falan yani. Bir de akrabayız yani. Böyle şeylerden geldik.
ben
O yüzden <chuckles> şimdi geldiğimiz durumlarda neyin paylaşmasını yapmaya çalışıyoruz veya neyi kurtarmaya çalışıyoruz?
bilmiyorum da yani o zaman. Ya.
yalnız
Neleri?
Ama şimdi oraya gelelim. Şimdi bak mesela
Mahmut Bey yalnız sizin
Ben çok özür dilerim. Bir araya girebilir miyim Yasin? Çok özür dilerim ya. Ben sabah erken
tabii.
Ben zaten tradisyonalistim, tarihçiyim daha doğrusu.
kalkıp ne?
Tradisyonalist. Her şeyi öldürdük. Demin biraz bahsettim. İsviçre'de hala yaşıyor. Ben gittim onlarla tamam yaz göçü yaptım. Aynı. Aynı bizimki gibi. Sabah saat 3'te kalkıyorduk arkadaşım, tamam mı? Ondan sonra Üsküdar'dan açıyorduk. Ondan sonra gidiyor bizim oradan. Siz arka taraftan oradan bank yolu bilmem ne. Biz Molava'yı inerdik, tamam mı? Sabaha karşı. Ondan sonra tamam çatta gider yatardık veyahut da Lakupar'da yatardık. Ondan sonra tamam mı? İkinci gün sabahleyin tamam mı? Yaylaya çıkardık Elevit'ten yukarıya ve artık yorgun yorgun. Sonra da yollar yapıldı biraz bilmem ne. Bir gün de gitmeye başladı. Sonra da sığırlar yükledik arabalara falan. Ama ondan sonra da bizde hayvancılık öldü. Ya adam öğrendi. Bizim buzak olan tamam mı? Buzak tamam mı? Buzağı tamam. Bütün tamamı kaymak birlikte verdim, buzağı arkamdan geliyor. Çattırına gitti. Dereye bir daldı. O çatın düzü var ya orada. Bak bilmediğimiz şeyler var. İsviçre'de öğrendim. Hayvan bir girdi suya. Anası götürüyor tamam. Atladım. O zaman <laughs> 17, 18 tamam mı? Şöyle atladık. Tuttum buzağı tamam birlikte çıktık dışarı. Yoksa ikimiz de o aşağı ineceğiz yani. Adamlar buzakları tamam arabaya bindiriyorlar. Dedim neye böyle yapıyorsunuz? Dedik onu de dodikler tamam ayakları tamam aşınır dedi yolda dedi. Eğer dedi bindirmezsen arabaya onu dedi tamam mı? Ayaklarına lastik bağlayacaksın. Çarak yapacaksın dedi adam. İsviçreli. Onu öğrendim onlardan. O birisi hepsini tamam mı? Aynı bizimki gibi.
Gittik tamam mı? Bir yerde şey etti, mola verdik tamam mı? Abi sığırlar ama tamam 600 kilo bir tanesi yavrum anam tamam mı? Böyle. <laughs> Ya. Bizde niye öldü bu işler? Öldü. Geldi tamam geldi bilmem ne geldi monokültür tamam abi kültür öldü. Kültür öldü. Onu yap. Mesela bir tane koca karı var. İki tane sığırı var. Tamam mı? Alayım, sabahleyin alıyorlar sütünü götürüyorlar tamam mı? Yazıyorlar tamam mı? Şu kadar litre diye tamam mı? Ben aylığına yatırıyorlar. Neden bizde olmadı? Neden hepsi öldü? Devletten bahsediyorsun. Ne devleti ya?
Onlar çok derin konular Nurettin amca. Şu anda konuşabileceğimiz şeyler değil.
Ya. Tabii o ölünce o tradisyon da ölüyor. Onun yanında taşçılık da ölüyor. Köprücülük de her şey ölüyor yani. Böyle gidiyor. Böyle gitti. Devam et. Evet.
Toparladı.
Evet.
Yasin Bey, pardon. Yasin Bey sözünü tamamladı mı? Ali Ahmetoğlu bir şey sormuştu. Yarım kalmasın. Bir yarım kaldı zannediyorum.
Tamam. Anladım ben.
Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Sanırım şey yaptım, anlattım. Yani
Tamam. Tamam.
Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Yasin Bey, pardon, buyur hocam. Buyur hocam. Ya, Yasin Hocam şöyle, Ankara'da biz bir yönetim yani şey kuruldu, yürütme kurulu kuruldu. Ahmet Derekaya var, Köksal Burun var, Saim Yılmaz var, Servet Güzey var, Nihat Ataman var. Siyasi tarafı da çok önemli. Bundan da
Şöyle söyleyeyim Okan. Bahsettiğin isimlerin hepsiyle daha önce ben STK'larda çalıştım.
Evet.
Nihat zaten, Nihat'la biz kardeş gibiyizdir.
Evet. Sağ olsun kendisi.
Bu arada ben eski Ortan eniştesiyimdir. Köyünüzü çok iyi bilirim.
Ne mutlu.
Köyünüzü çok iyi bilirim. Yani Pokut'ta 95 yılından beri Pokut'a da giderim. Pokut'ta da Avadan Sıtkı'nın evinde kendi evim gibi giderim yani Avadan Sıtkı amcamın, Nihat'ın evine yani. Bölgede ayak basmadığımız yayla yoktur bizim. Hepsini çok iyi biliriz. Yani şöyle söyleyeyim. Ben 50 yaşındayım. Liseden itibaren zaten liseye kadar okul bittiği zaman köye gider, yaylaya gider, yaylacılık yapar. İşte okul başladığı zaman dönerdik. Üniversite zamanından sonra da işte yayla yayla gezmeye başladık. Ankara'daki gene sivil toplum örgütlerinden işte gençlik kollarında çalışmaya başladık. Arkadaşlar edindik. İşte her yaylada neredeyse bir evimiz oldu. Çok rahattık. Gider 3-5 gün bir yaylada, 3-5 gün bir yaylada. Bir de nereye gitsek eğlenceyi de peşimizde götürürdük biz. İşte Nihat'la beraber, işte Tecina'dan bir arkadaşımız, Oce'den bir arkadaşımız, Çingit'ten bir arkadaşımız, işte Tepan'dan, Pogina'dan, işte Ortaköy'den, yani gezmediğimiz yer yoktur bizim yaylalarda. Çok çok iyi biliriz. Yaşamın ne kadar zor olduğunu da çok iyi biliriz. O şeyde, bölgede kendimiz yaşadığımız için. Ama şöyle, ben sivil toplum örgütlerinden, derneklerden, vakıflardan çok uzak kaldım. İşim gereği ben yerleşik hayatım neredeyse yok. Yani şöyle her sene başka bir şehirdeyim ben.
Ha.
Yani tabii hem Ankara'da kurulu düzenim var hem köyde kurulu düzenimiz var. Ama tabii zamanımın büyük çoğunluğu başka şeyler. Mesela şu anda Çorum'dayım.
Yani o yüzden efendim,
Trabzon'da ne haber? Trabzon ne oldu? Baba Trabzon'a gitmiyor mu? Trabzon.
o Trabzon, babam emekli olduktan sonra Trabzon'la bağlantımız kesildi.
<laughs> Beni yedek subayla Boztepe'ye gönderdi sonra oradan.
Abim,
Tabii bir daha görüşemedim ondan sonra. Babanla. <laughs>
babam şeydir, kışın Ankara, yazın köy.
Evet.
Evet. Yani şeyden, sivil toplum örgütlerinden bir de şöyle uzak kaldım. Rize derneklerinde federasyon kurulmadan önce Rize Derneği'nde babam yönetimdeydi. Babamdan önce amcam yönetimdeydi.
Hı.
Federasyon kurulduktan sonra gene federasyonda da çalışmaya başladım. Fakat belirli bir seviyeden sonra baktım ki insanlar bu STK'ları artık kendisine basamak olarak görmeye başladılar. Siyasetin içerisinde yükselmek için bunları kullanmaya başladılar.
Evet, evet.
Bunları gördükten sonra zaten bir takım tartışmalarım oldu ve ondan sonra da kendimi geriye çektim yani.
Orada haklısın.
Durum bu aslında.
Oldularını.
Ha bakın ben yani şöyle söyleyeyim size. Bizler, bizim kuşağımız Ankara'da, işte Hızırlar'da, İstanbul'da çok örgütlüydük. Yani şöyle düşünün, İzmir'den de, Ankara'dan da, İstanbul'dan da piknikler yapardık. Hem de yani çok büyük katılımı olan piknikler yapardık. Yani işte Bolu'da, Abant'ta, Gerede'de bir sürü piknikler yapardık. Yani ama geçmişteki STK'lar şu anda yok, ben size söyleyeyim. Yani dernekler.
Şimdi şey, Yasin ben söyleyeyim bitireyim. Ben söyleyeyim bitireyim İdris.
Evet.
İdris ben söyleyeyim bitireyim. İşte onu söylüyorum, saat 1'de bitirecektin ya. 56 1. 4 dakikam var.
<laughs> Ben şanslıyım.
1'de bitireceğim diye işaret oldu orada.
Sizde bir saat daha gencim daha doğrusu.
Ben böyle anladım.
Orada saat 11.
Tamam.
<laughs>
İdris, sen kapatamıyorsan ben kapatayım istiyorsan.
Hadi kapatın, tamam. Oldu. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Ben katılımcı arkadaşların hepsine teşekkür ediyorum. Hepinize iyi geceler diliyorum.
Tamam. İyi akşamlar.
Yasin Bey, sizin numaranız 532 410 02 30 mu efendim?
Doğrudur, evet.
Tamam. Ha, tamam oldu. Tamam, tanıştığımıza memnun oldum çok.
Ben de öyle.
Gülcan abla
Eklediler zaten.
Aldım ben gruba.
Gülcan Hanım, evet.
Gülcan abla.
Çok memnun oldum.
Evet.
Efendim Okan ya şeye kadar buradayız.
Estağfurullah.
4'e kadar buradayız. Devam edebilirsin.
Gülcan abla, olumsuz olma. Bak ben hiçbir zaman yaptığım işten tatmin olan bir insan değilim. Yani şunu niye yapmadım, bunu niye yapmadım ama bir yıl içinde yaptık. Belli ölçüde yaptık. Az kişiyle büyük işler yaptık.
Okan.
Heh.
Okan beni bir İdris sen gidebilirsin. Evet sen gidebilirsin. Tamam sen açık bırak da git.
Heh.
Bir şey daha söyleyeyim ondan sonra kapatalım o zaman. Ya bir sus da bir sen de bir sus da Allah'ım Mahmut gitti sen geldin lan.
Evet. <chuckles> <chuckles> Evet.
Ben sizlere iyi akşamlar dileyim.
Yasin Bey siz bize alışın alışın biz böyleyiz. İzmir grubu biraz böyle.
Biz de çok farklı değiliz aslında.
İzmir grubu eski dernekçi.
Neyse.
İzmir grubu eski dernekçi.
Biz de çok biz de çok farklı değiliz.
Evet. Memnun olduk sizi tanıdığımıza. Gerçekten aramıza katıldığınıza da teşekkür ediyoruz. Bundan sonra da toplantılarımıza bekliyoruz.
Ben de memnun oldum. Haberim olduğu sürece katılmaya çalışacağım.
Tamam.
Yani desteğinize büyük ihtiyaç duyuyoruz. Çok ciddi bir durumdayız gerçekten Yasin Bey.
Evet.
Malum olduğu üzere çok önemli.
Efendim? Nereye göndereyim mail adresimi?
Bana gönderebilirsiniz. Ben size mesaj attım bu akşam. Evet.
Tamam, tamamdır.
İyi akşamlar.
Tamam, iyi akşamlar, iyi geceler.
Sağ olun. Sağ olun. İyi geceler.
İyi akşamlar, görüşmek üzere. Sağ olun.
Şimdi Okan, ben
Buyur Gülcan abla. Evet. Söz hakkı doğdu.
kaldık biz bize.
<laughs>
Söyleyeceğim ondan sonra.
Evet.
Bunu belirtmemin sebebi şuydu. Sürekli abuk subuk şeyler konuşuluyor.
Hı.
Yani o oradan başlıyor, bu buradan giriyor, o oradan çıkıyor, bir bilmem ne oluyor. Gerçek konuya hiçbir zaman giremiyoruz. Bu yüzden de benim hani bir arpa boyu yol gidemedik anlamındaki söylediğim.
Hı hı. Ha, toplantı özelinde söyledin, anladım.
Evet, topladım yani toplantının o özetini yaptım yani.
İdris, kapattın mı canlı yayını?
Evet, ben kapatmadım ya. Hadi hadi tamam, hadi iyi geceler hepinize.
Kapat, kapat canlı. Canlı yayını kapatalım.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Sağ olun.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.